Yine güzel bir günden, mutfağımdan herkese merhaba. Bugün hepimizin çok sevdiği, Türk mutfağının vazgeçilmezi, bakliyatların kralı fasulye yapıyoruz. Kuru fasulye yapıyoruz. Ama öyle sıradan normal bir kuru fasulye yapamayız herhalde. Tabii ki ona da böyle bir farklılık getireceğiz. Üzerinde kendisinden ekmekli, pastırmalı kuru fasulye yapıyoruz. Hadi yapımına başlayalım. Tenceremi ocağa koyuyorum. Birazcık da şöyle sıvı yağ ekliyorum. Bir tane orta boy soğanı güzelce yemeklik doğradım. Şimdi soğanı biraz kavuracağız. Şöyle üç dört tane biberi küçük küçük doğradım. Onu da ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Bir kaşık, dolu dolu bir kaşık biber salçası kullanıyorum. Salçalı olması önemli. Fasulye salçalı, bol domatesli güzel oluyor. Şimdi güzelce salçayı da kavuralım, kokusu gitsin. üç dört tane böyle orta boy domatesi güzel küp küp doğradım. Şimdi domatesleri de güzelce kavuralım. Ben böyle domatesin, biberin, soğanın, salçanın böyle beraber güzelce kavrulmasını seviyorum. Çünkü güzel böyle bir sos oluşturuyor yemeğe. Ve şöyle yarım kase kadar da domates püresi koyuyorum. Eğer domates püreniz yoksa bir yemek kaşığı domates salçası da ilave edebilirsiniz. O zaman onu biber salçasını koyduğumuz zaman koyun. Harika domatesli bir sos oldu şimdiden. Bunu böyle bile yeseniz harika bir lezzet. Şimdi baharatlarını koyalım. Baharat olarak tabii ki tuz ve karabiber birer çay kaşığı koyuyorum. Çok azıcık da kimyon koyuyorum. Özellikle baklagillere kimyon koymalısınız. Çünkü gazını alır. Fasulye, nohut gibi baklagillere birazcık kimyon koyun. Birazcık da kırmızı toz biber koyuyorum. Şöyle birazcık da baharatların kokusu çıksın. Biraz kavuralım. Ve bir kaşık tereyağı koyuyorum. Tereyağı böyle fasulyeyi helme helme yapıyor. Sosunu birazcık böyle kıvamlandırıyor. O yüzden bir kaşık tereyağı.
üç su bardağı fasulyeyi haşladım ama bakın fasulyelerim harika. Çok sert değil, çok yumuşak değil ve bakın kabukları hiç ayrılmamış. Bunu nasıl yaptım? Bir gece önceden böyle baklagilleri e, bol suya koyuyoruz ya, işte o suya tuz koyun. Özellikle kaya tuzu koyun ve sarı suyunu çıkarana kadar daha sonra ertesi gün suda böyle haşlıyoruz ya, işte ona da bir çay kaşığı kadar karbonat koyun. İşte böyle kabukları hiç dağılmadan harika haşlanmış fasulyeler elde edersiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Hazırlamış olduğumuz bu güzel sos karışımına fasulyelerimizi ilave ediyoruz. Ve üzerine çıkacak kadar sıcak su koyuyorum. Biraz da şöyle acı biber koyuyorum kurutulmuş. Bence fasulye acılı bir başka güzel oluyor. Sevmiyorsanız koymayın tabii. Ben birazcık da böldüm, acısı iyice çıksın. yüz gram da pastırma koyacağım. Çemensiz pastırma kullanıyorum. Çünkü pastırmanın güzel tadı geçsin ama o çemenin acılığı, kokusu geçsin istemiyorum. Şöyle pastırmalarımı da ilave edeyim. Pastırmalı kuru fasulye bir başka oluyor. Kaburgalısı da çok güzel olur. Onu da bir gün yaparız. Şimdi kapağını kapatıp otuz kırk dakika kısık ateşte pişiriyorum. Bu arada biz ekmek hamurunu yapalım. Ekmek hamuru için malzemeler çok az gördüğünüz gibi. Mayası, tuzu, suyu, unu. Şimdi iki yüz elli gram unu şöyle yoğurmak için makineye alıyorum ama elinizde de rahatlıkla e, yoğurabilirsiniz. Bir su bardağı ılık suyum var. Onun içerisine şöyle birazcık şeker koyuyorum. Ve bir tatlı kaşığı instant mayayı da ilave ediyorum. Sadece bir tatlı kaşığı koyuyoruz. Çünkü ekmeğimiz az olacağı için. Karıştırarak beş dakika aktif olmasını bekleyeceğim. Ve una birazcık tuz ilave ediyorum. Dediğim gibi makinede yaptığım için böyle karıştırıyorum. Ama normal bir kasede yapıyorsanız ortasını şöyle havuz yapın. O havuza bu aktifleşmiş mayalı suyu tam ortasına koyun ve güzelce yoğurun. Şimdi kapatıyorum. Düşük devirde beş dakika kadar güzelce yoğuracağım. İşte hamurum oldu bile. Birazcık da elimde şöyle yuvarlayayım. Harika bir hamur oldu. Bakın dokusunu görebiliyorsunuz. Şimdi unladığım kaseye koyup üzerine de streç filmle kaplayıp yirmi dakika kadar mayalanmasını bekliyorum.
Güzelce hamur mayalandı ve harika olmuş. Çok güzel esnek bir hamur görüyorsunuz. Tam bir ekmek hamuru. Şimdi tezgahıma birazcık un döküyorum ve hamuru birazcık yine yoğuruyorum. Hem maya kokusu çıksın hem de ele yapışmayan bir hamur haline gelsin. Şöyle tırnak pide yapar gibi açtırıyorum. Şöyle tencerenin ağzına olacak şekilde hamurumu açıyorum. İstediğim boyuta geldi. Şimdi şöyle sallayarak fazla ununu da atıyorum. Fasulye de güzelce pişti. Şimdi tencerenin kenarını ıslak bir bezle siliyorum ki hamur güzelce yapışsın. Hiç boşluk kalmayacak şekilde hamuru kapatıyorum. Tencere olarak böyle benim yaptığım gibi ya döküm ya da güveç kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Şimdi bu hamur yavaş yavaş böyle kabaracak. Isının da etkisiyle. Bakın harika kabardı. Şimdi iki yüz derece önceden ısıtılmış fırının en alt kademesinde güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Ekmeğim güzelce kızardı ve şimdi şöyle tereyağı alıyorum. Muhteşem bir koku var şu an burada. Görüntüsü de gördüğünüz gibi harika. Şimdi kesmeye sıra geldi. Harika, çıtır çıtır bir ekmek. Benim gibi böyle ekmeğin içini sevmeyip kabuğunu sevenler varsa bu tam bizlik bir şey. Gerçekten harika, müthiş bir ekmek oluyor. Bunu sofraya getirdiğinizde, sunduğunuzda herkes bayılacak. Ekmeğini böyle alacak. İçinden de o muhteşem kuru fasulye çıkacak. Şimdi onu da göstereyim size. Bakar mısınız? Muhteşem, helme helme. Ama fasulyeler diri diri, bakın hiç dağılmamış. Bütün her şey iç içe geçmiş, bütün tatlar. Muhteşem görünüyor. Şöyle koyalım, yanına da ekmeğini koyalım. İşte gördüğünüz gibi harika bir kuru fasulye, yemelere doyulmaz. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de böyle zil şeklinde bir buton var. Eğer onu da tıklarsanız ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.